Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yoğunluk deneyi yapacağız. Şimdi ilk önce yoğunluk nedir? Onu bir anlayalım. Yoğunluk bir maddenin atomları arasındaki boşluğa denir. Bir maddenin atomları arasındaki boşluk ne kadar azsa yoğunluk o kadar fazladır. Şimdi arkadaşlar şundan bunu çıkarabilir miyiz? Eğer bir maddenin yo bir maddenin yoğunluğu ne kadar fazlaysa o kadar sıkıştırılmış olacağı için daha az alanda daha fazla kütleye sahip olur. O zaman arkadaşlar şimdi de bir maddenin yoğunluğunu nasıl bulacağımızı öğrenelim. Şimdi bir maddenin yoğunluğunu bulmak için onun kütlesini hacmine bölüyoruz. Bunun sonucunda da, bu işlemin sonucunda da o maddenin yoğunluğunu elde ederiz. Ederiz. Şimdi arkadaşlar deneyimize başlayalım. Pil, ilk önce plastikle. Plastiğin yoğunluğu sıfır nokta doksan bir ile sıfır nokta doksan üç gram bölü santimetre küple değişir. Arasında değişir. Sonra sırada demir var. Demirin yoğunluğu yedi nokta sekiz yüz yetmiş dört gram bölü santimetre küpe eşittir. Çeşitli cam türlerinin yoğunlukları iki nokta iki gram bölü santimetre küp ile üç, üç nokta sıfır gram bölü santimetre küpe eşittir. Buzun yoğunluğu ise sıfır derecede sıfır nokta doksan iki gram bölü santimetre küptür. Son olarak tahtaya geliyoruz. Tahtanın yoğunluğu sıfır nokta yedi gram bölü santimetre küptür. Ve gördüğünüz gibi çeşitli maddeler suda yüzer, çeşitli maddeler suda batar. Bunun sebebi bazı maddelerin yoğunluğunun sudan daha yüksek olmasının, bazı maddelerin yoğunluğunun sudan daha düşük olmasıdır. Peki suyun yoğunluğu nedir? Suyun yoğunluğu bir gram bölü santimetre küptür arkadaşlar. bir gram bölü santimetre yoğunluğu bir gram bölü santimetre küpten düşük olan maddeler sudan yüzer.
Battı.
Ama yoğunluğu bir, bir gram bölü santimetre küpten yüksek olan maddeler, örneğin demir, suda batar.
Battı.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.